Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar zombi oyunu oynuyorum görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar zombi olup birilerini de zombiye dönüştürüp gelişmeye çalışıyoruz. Yani bir sürü zombi olup dayanabildiğimiz kadar dayanıyoruz bu oyunda. Zaten bu oyunu bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Bu oyun bayağı ünlü yani, bayağı kişi oynadı zaten bu oyunu. Bilmeyen yoktur bence bu oyunu. Şöyle bu adamı da mesela ısırdık arkadaşlar. 3 zombi olduk şu an. İyi ilerliyoruz şu an. Ama mesela bir arabayı almak için 4 zombi olmamız gerekiyor ve şu an 4 zombi olduk. Bir araba yenebiliyoruz yani, alabiliyoruz şu an. Bir arabadan da 2 kişi çıkıyordur diye tahmin ediyorum. Şöyle. Oo arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir kişi gitti öyle. Hızlı gelen arabalar arkadaşlar zarar. Oo burada bir sürü kişi var arkadaşlar. Aldık bir sürü kişi buradan. Bak şu çöpü alırdık ama arkadaşlar almadım işte. O anlık dalgınlığıma geldi. Zıpladım korkarak. Neye dönüşeceğiz şimdi? UFO. Arkadaşlar bir tane UFO var görmüş olduğunuz gibi. Hop bir zombi getirdi. Bu UFO arada sırada zombiler getiriyor sanırım biz arkadaşlar. Bu otobüste alabiliyorduk ama zaman kaybederdik. Bir sürü zombimiz kaybolurdu. O yüzden değmez diye düşündüm. Ve şu an zaten bir sürü zombi gitti arkadaşlar. Görüyor musunuz? 3 zombi kaldık. Hop. Şöyle şunları alalım. Şimdi bayağı zombi olduk. 7 zombi. İyi. 7 zombi şu an. Bunları da alalım, altınları işimize yarıyor arkadaşlar. Bu altınları bilmiyorsanız sen. Pet falan alabiliyoruz diye biliyorum bu altınlarla falan. Veya zombilerimizi değiştirebiliyoruz. Bu arada bu oyun devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bunu demiş miydim? Dememiştim herhalde. Hop. Geçtik. Şu balonu aldım. Patlattım yani havada. O arabayı da alırdık. Bak dalgınlığıma geliyor, almıyorum arkadaşlar. Bir dahakine alacağım. O a o. Tamam artık alamayız bir araba araba. İki tane kaldık. Evet tsunami iyi geldi. Tsunami iyi oldu. Şöyle bombalar bombalar dinlemeyiz arkadaşlar tsunami ile. Şimdi her şeyi alırız. Arkadaşlar bu arada tsunami en çok işe yarayan sanırım şeyde. O sürpriz kutudan çıkan arkadaşlar. Evet arkadaşlar zaten oluşan sorundan dolayı özür dilerim. Şu an 10 zombiyiz arkadaşlar. Bakın işte bayağı şey 9'a indik ama. Hemen şöyle devam ediyoruz. Bir balon daha buradan aldık. Evet. Ve gittik arkadaşlar. Ama şimdi bakalım bir şeyler alabileceğiz mi? Eğer paramız olduysa bayağı 2 saniye boyunca atla. Bu görevi yapabilirdik aslında. 3 oyun tamam falan var. 190 falan değişik. İki arabayı devir de aldık zaten. Arkadaşlar buradan şöyle geldim. Kutu açtım hemen şuradan şöyle. Bakalım kutudan ne çıkacak. Zombi uç. Aa, arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi pet çıktı arkadaşlar. Hemen şuraya girip Buraya mı giriyoruz? Evet. Ne yapıyoruz şu an anlamadım hiçbir şey. 500 satın al falan diyor. Girişmeyelim. Şuradan şöyle bunu da alalım. Tık mı? Tamamız. Petimiz taktık mı şu an? Mağaza diyor, menü diyor, görev diyor. Görevlerden çık abi. Peti taktık mı şu an? Ben bilmiyorum arkadaşlar bu oyunu bu arada ben çok iyi. Mesela 100 şey istiyor. Alabiliyoruz mu? Tamam yok. Sağ ol. İstemez. Sağ ol. <laughs> Hemen o tekrar oynaya basalım. Bakın arkadaşlar almışız bir tane zombi kuş almışız. Şu an bak çok güzel. Yavaş yavaş. Ha, bir kişi balon kaptık havada. İki zombi olduk. Böyle böyle ilerleyeceğiz. Şöyle iki zombi üstünden de atladık arabanın. Bir kişi daha aldık. Üç kişi olduk. Bu arada arkadaşlar uzun zamandır video atamadım. GTA 5 videom zaten sattı. GTA 5 videosu attım kanalıma. Onu da izlemeyi unutmayın. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Çok güzel bir oyun gösterdim size. Çok güzel şeyler de gösterdiğimi düşünüyorum. Ejderha falan nasıl alınır gösterdim. Süpermen olmayı gösterdim. Hulk olmayı gösterdim. Bir sürü şey gösterdim zaten. O ne yaptık? Bu ne? Koca zombi. Bu da iyi arkadaşlar. Bakın. Bu da iyi. O şöyle zıplayabiliyoruz bayağı burada da. Hem o bakın otobüste patlattık. Oo ama bu kötü oldu ya. Yapma be. Kaç kişiyiz? 7 kişiyiz. Oo ama yapmayın işte bunu ya. Hop tamam çoğaldık ama şimdi. İyi gidiyoruz arkadaşlar bence şu an. Ya o şey bak ya alamadık işte. <laughs> Ya arkadaşlar çok kötü oldu arabayı alamam. Refleksen atladım bir anda üstünden arkadaşlar. Al helikopter, araba çarpın hepiniz abi. Al çarptılar hepsi. Dur dur. Olsun şu arabayı aldık mı? Kaç kişiyiz? Tamam şu an iyi gidiyoruz. Arkadaşlar şu an evet. Amerikan şeyi olduk arkadaşlar şu an. Amerikan futbolundakiler bu sanırım öyle onlar. Oo, oh be. Ya ne de olsa arkadaşlar bu zırhlar sayesinde bomba artık bize işlemiyor zaten Amerikan zırhları sayesinde. Şöyle şunları da aldık ve zombiler hızlandı bayağı. Bayağı hızlandılar hem de. Son 3 zombi de kaldığımıza göre çok güzel. Son 3 zombi. Onu yiyemedim arkadaşlar. Otobüs vardı çünkü zaman kaybettirecekti. O yüzden yiyemedim onu. Tamam şöyle. Gidiyoruz arkadaşlar şu an zaten böyle. Oo tamam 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 tamam. Zıpla zıpla zıpla. Zıplayabildiğin kadar zıpla. Zıplayabildiğin kadar zıpla. Allah Allah. Tamam dur dur. Oo son bir zombi. Son bir zombi. Çok zor şu an. Evet bu iyi olacak. Tsunami gelsin. Evet. Bu çok işimize yaradı. Harbi arkadaşlar bu çok işimize yaradı şu an. Bakın ne kadar çok bomba araba falan gelecekmiş.
Arkadaşlar ne kadar çok bomba araba falan gelecekmiş görüyor musunuz? Biz asla dayanamazdık bu zombiyle bu kadar. Hemen şöyle kaç zombi olduk şu an? 3, 2 zombi. Oo, bir zombi kaldık. Oo, kaybettik. Ama bayağı dayandığımızı düşünüyorum ben bu arada. Bu rekordu bence. Bayağı dayandık. 2 saniye boyunca atlayı görevimizi tamamlamışız. Görmüş olduğunuz gibi 8 zombiden oluşan bir sürü yarat. Bu da oluşmuş. Şimdi 4 bonus topla 1 kaldı diyor. 10 trafik ışığını yeşile döndür 10 kaldı diyor. 200 para topla 200 kaldı diyor. Şöyle arkadaşlar devam ediyoruz şu an. Zaten video kesildi arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Birleştireceğim ben bunu bir şekilde. İki videoyu ayrı çekmiş olacağım çünkü. Neyse ya neyse işte. Devam ediyorum zaten. Arkadaşlar bu kuş şu an burada. Arkadaşlar şu an UFO var görmüş olduğunuz gibi. UFO ile de devam ediyoruz. Bu UFO herhalde bize 5-6 saniyede bir zombi veriyor ama gitti zaten. Oo, 5 kişiye düştük. Bakalım ne kadar dayanacağız bu tur. Önceki tur iyi dayanmıştık arkadaşlar. Bu son tur olsun. Bu tur bitince arkadaşlar videoyu artık bitireceğim. Çok uzun olmadı video biliyorum. İşte idare edin bugünlük bu kadarla. Bugünün ikinci videosu zaten bu. Hop, ayrıca siz isterseniz devamı gelir bu videonun. Şöyle oynuyoruz arkadaşlar şu an. Oo, şöyle üstünden atlayalım. Hop. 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 Kaybettik arkadaşlar. Tamam, bu video bitti. Şimdi bakalım ne olacak. 4 bonus topla kazanmış. Toplaya basalım hemen görevlerimizi. İksir doğdu. 2 falan bir şeyler diyor. Altın verdi. Bana kutu bir şey verseydi keşke. Tamam. Tamam, bir dahaki iksiri doldurduğumuzda belki bir şeyler verir artık. Satın al diyor. Almayayım, sağ ol. Ben bir şey almayayım. Satın al. Hayır. Evet tamam. 400 para karşılığında arkadaşlar sattık. Arkadaşlar o zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.